Herkese merhaba. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavı, diğer İngilizce sınavlar, Erasmus gibi sınavlar, Mevlana programı için hangi sınavlar çıkıyor onları göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Web sitemizdeki özet bilgiye geçtik. Hemen buradan bilgileri verelim. Sınavda yazılı ve konuşma bölümleri var ve de yetmiş ve üzeri puan alanlar İngilizce hazırlıktan muaf olabiliyorlar. Bu bilgileri verdikten sonra geçelim. Bir de Y D S YÖKDİL'de seksen ve üzeri al-, alırsanız da muaf olabilirsiniz. Ancak her iki sınavı kıyasladığımız zaman Y D S veya YÖKDİL'den seksen almanın çok zor olduğunu, bu sınavla kıyaslandığı zaman çok zor olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi okulunuzun web sitesinden bilgiler vermeye başlıyorum. İlk etapta dinleme, dil bilgisi, okuma ve yazma bölümlerini göstereceğim. Şuradan hemen açtık, indiriyoruz ve açıyoruz. Sınavı açtık, bakıyoruz. Sınav yüz yirmi dakika. İçeriğine şöyle bir kez daha bakalım. Dinlediğini anlama, dil bilgisi, kelime bilgisi, use of English dediğimiz budur. Şurada gör-, görebilirsiniz. Reading, okuduğunu anlama ve writing, yazma bölümlerinden oluşuyor. Şimdi sınavın dinleme bölümüyle başlayalım. Dinleme bölümünde evet, farklı durumlarda konuşan insanlar var. Burada her bir durum için iki tane soru var. Burada işte Steve başka biriyle konuşuyordur. Diğer, e, kişinin de burada işte woman dediğine göre işte Steve bir kadınla konuşuyor. Buradaki diyaloğu dinleyip soruya yanıt veriyoruz. İzleyeceğimiz yol bu. Bununla ilgili hani çalışma yapmak isterseniz her zaman söylediğim bir web sitesi var. E S L tire lab nokta com. Oradan çalışabilirsiniz. Hani o açık kaynak olduğu için en rahat ulaşabileceğiniz bir kaynak. Onun dışında hangi düzeyde olduğunuzu görmek için bizim web sitemizde, temadil nokta com'daki web sitesindeki seviye tespit sınavlarını yapabilirsiniz. Yani kolaydan zora doğru giden çok sayıda sınav var. Orada göreceksiniz. Buradaki düzeye baktığımız zaman da soruların üç şıklı olduğunu gördük ve bu üç şıklı olması sebebiyle ve kelime seçimlerine baktığımız zaman da buradaki İngilizce düzeyinin böyle hani A iki civarında gezdiğini söyleyebiliriz. Bu A ikiden daha ileri bir düzey, ileri düzeyde bir dinleme kaydı olarak gözükmüyor. Ama bu sınavın ilk kısmı, ilerleyen kısımlarda daha zorlaşabilir. Yani A ikiden başlar B bire, B ikiye doğru gidebilir. Dolayısıyla hani bunun, bu bilgiyi söyleyerek devam edelim. Şimdi arkasından bu sefer de listen to five people expressing their opinion about the future of education. Eğitimin geleceğiyle ilgili beş kişinin konuşması var. Bunları dinliyoruz. Dinlerken dolduruyoruz. Bu üç şıklı olandan, e, kıyasladığımız zaman bu bölüm biraz daha zorlayabilir. Zira yazımlara da dikkat etmemiz gerekecek. Spellingimiz dediğimiz, spelling dediğimiz yazım kurallarına dikkat etmemiz gerekecek. Dolayısıyla dinlerken doldurma ama benim hep çok yani tercih ettiğim, hani öğretirken de ve yani kendim bir sınava girer, girdiğim zaman da dinlerken doldurma kısmı hani akışta takip etmesi kolay bulduğum yerlerden bir tanesi. Bununla ilgili de e, bu özellikle not alma becerisini geliştirirken bunları kullanabilirsiniz. Yine bahsetmiş olduğum web sitesi, Unlock kitapları var bizim kullandığımız. Diğer İngilizce açık kaynaklardan böyle bu düzeyde pratik yapabilirsiniz. Dinlerken doldurma pratikleri yapılabilir. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Buradaki kelimelerle birlikte kullanılan başka kelimeler de var. Tabii ki mesela onuncu soruda facilities and, yani facility'lerle ilgili olan şeyde ne kullanılabilir? O sık kullanılan ifadeyle birlikte kullanılanları bilmek de işimize yarayacaktır. Devam ettim. Use of English bölümünde tense'ler sorulur. Başka ne sorulur? Ee, kelime sorulur. Mesela burada ilk kısımda tabii bunlar kısa kısa verilmiş. Bunun eminim burada çok daha fazlası vardır. üç taneden fazladır diye tahmin ediyorum. Ya da olmayabilir. Emin değilim şimdi öyle söyleyeyim çünkü üç dört diye devam etti. Ee, burada tense'ler sorulur. Preposition, hani in'ler, on'lar, at'ler var ya, onlar sorulur. Bağlaçlar sorulur. Bunlara sorulur. Ama düzey itibariyle çok zorlayıcı bir sınav değil. Hala da aynı yerdeyim. O kadar zorlayıcı değil. Ancak bu cloze test, yani şu ikinci bölümde paragraf içerisinde kelimeleri yerlerine yerleştirme biraz zorlayabilir. Diğerleri gibi bağımsız değil. Bütününü anlamak gerekiyor. Burada dörtte bağlaçlar var. Bağlaç bilgileri gerekir. Bağlaç bilgileri A ikinin biraz daha yukarısında, A iki plus olarak bakabiliriz. Beşinci soruda kelimeler var. Kelimeler de bu sefer A iki değil B bire çıktı, B bir plus'a çıktı. Belki bazıları B iki olabilir. Yani tam hangi kelime hangi düzeydedir diye şu anda e, belki yanlış bir şey söyleyebilirim diye böyle e, söylemiyorum. Aynı şekilde altı da öyle, yedi de öyle. Biraz daha düzey artmaya başladı şimdi. Dolayısıyla düzeyinizi bu şekilde tutmak gerekecektir. Kelimeleri, bu kelimeleri öğrenirken de hangi kelimenin hangi kelimeyi takip ettiğini bilmek gerekiyor. Yani mesela altıncı sorunun D şıkkında acquire kelimesi edinmek, kazanmak anlamına, ele geçirmek gibi farklı bağlamlarda kullanılıyor. Bu farklı bağlamları görmek ve o acquire kelimesinin hangi bağlamlarda kullanıldığını, hangi diğer kelimelerle kullanıldığını bilmek çok işimize yarıyor. Dolayısıyla sadece acquire dediğimiz hani bu üç tane söylediğim anlam değil, diğer diğer nasıl kullanılır, farklı bir takım kullanımları var mı, bunları bilmek gerekiyor sınav için. Part üçe geçtim. Part üçte de complete the unfinished sentence with an appropriate expression. Burada bir cümle var. Bu cümleyi aşağıdakilerden bir tanesi tamamlıyoruz. Aslında bir sentence completion dediğimiz cümle tamamlama sorusu. Ulusal sınavlarımız olan Y D S ve YÖKDİL'de bu tip sorular çıkar. E, oradaki Ikiler kadar zorlayıcı değil burada ama bilgi olarak bizim bağlaç bilgisi ve konu bütünlüğünü anlayabilecek okuma becerimizin iyi olması beklenir. Devam ediyorum. Okuma bölümü geldi. Okuma parçasının uzunluğunu gördünüz. Bunlarla ilgili olarak genelde şöyle sorular çıkar. Mesela burada ilk soruda direkt spesifik parça içerisinde bulabileceğiniz soru var. What did the writer expect on her first day of the safari? Yani parçada bakarsınız, o safari'nin ilk günüyle ilgili bölümün altını çizersiniz. Zaten orada cevabı buldunuz. Artık bulduğunuz cevabı şıklar arasında anlamca en yakın olan hangisi, onu bulmaya çalışırsınız. Birebir aynısı olmayacaktır. Zaten o zaman bir İngilizce yeterlik testi olmaz. O kelimenin eş anlamlısı, o, oradaki ifadenin farklı bir şekilde kullanımı olabilir. Yani orada mesela biz gerekçe açıklıyordur. Because der, şıklarda as der, since der. Bunlar eş anlamlıdır. Bunu bulmaya çalışırsınız. Onun gibi şeylerden bahsediyorum. İkide ne sormuş mesela? İkide de spesifik bir şey var. What does the writer mean when she says the cheetah was laughing at our previous words? Aslında tam da spesifik diyemeyiz. Burada hani ilk başta spesifik gibi yani cümlenin gelişinden gördüm ama şimdi düzeltiyorum söyleyeceğimi. Burada laughing at our previous words dediğimiz oradaki bölümü okuduk ve okuduktan sonra onu ne anlamda söylemiş? Aslında hani e, buradaki yani şey çitanın böyle bu şekilde gülmesi ne manaya geliyor? O parça içerisinde onu çıkarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ikinci soruda dikkat edeceğimiz şey o. Üçteki ise üçte mesela e, yine parça içerisinden spesifik olarak bulabileceğimiz, yani bunlar bütünü değil de parçada bulabileceğimiz soru, soru tipleri şu anda görmüş olduklarımız bu yönüyle işinizi kolaylaştırıyor. Çünkü bütünüyle ilgili gelen sorularda biraz daha e, geniş kapsamlı bakmak gerekiyor. Bu, bu açıdan söyledim bunu. Sonra evet beş de aynı şekilde, dört de aynı şekilde. Bunlar direkt spesifik olarak parçada yerini tespit edebileceğiniz sorular. Geldik yazma bölümüne. Ee, yazma bölümünde şöyle bir soru gelmiş. Cevap anahtarını da saklayayım sizden. Belki bir anda görün, görün şey olmasın. Belki yapacaksınız. Yani belki değil, mutlaka yaparsınız. Gözünüz kaymasın. Writing bölümünde bir essay yazımı isteniyor. Essay yazımında da üç yüz kelimelik bir essay isteniyor sizden. üç yüz kelime esasında hatırı sayılır bir düzeyde bir e, essay olmuş oluyor. Zira hani I E L T S sınavlarında bu hani ulusal, uluslararası sınavlar var ya, belki bilmeyebilirsiniz de bilmeyenler olabilir aranızda diye söylüyorum. Yani yurt dışında eğitim görmek için veya çoğu zaman yurt dışında eğitim görmek için veya çalışmak için alınan sınavlardan bir tanesidir. Orada mesela minimum iki yüz elli kelime der. Şimdi bu sınavın zorluk düzeyine baktığımız zaman, işte dil bilgisi, kelime bilgisi, dinleme bölümüne baktığımız zaman yazma bölümündeki beklentinin okulunuzun biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani üç yüz kelime az değil. Yani çok da değil üç yüz kelime ama hani sınavın zorluk derecesiyle karşılaştırarak söylüyorum bunu.
üç yüz kelimelik bir essay yazmanız gerekiyor. Konu da e, exams are the best way to find out what students know. Yani burada sınavlar işte öğrencilerin yani bilgisini ölçmek için en iyi yöntemden en iyi yöntemdir. Buna katılıyor musun, katılmıyor musun? Bu bir opinion essay. Opinion demek fikir demek. Senin görüşünü soruyor. Burada izleyeceğimiz yolu söylüyorum şimdi size. E, opinion essay'de izleyeceğimiz yol şu. İlk başta genel bilgiler verin. Yani sınavlarla ilgili, eğitimle ilgili, okul hayatıyla ilgili böyle bir bu bağlamda bir genel bilgiler verin giriş paragrafında. Genel bilgiler verin, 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 verin. Giriş paragrafının son cümlesinde de bu görüşe katılıp katılmadığınızı söyleyin ve de bunun gerekçesini açıklayın. Evet, bence işte sınavlar ya da e, yani bence demek zorunda değilsiniz. Ben şu anda ağzımdan çıktı. Sınavlar e, insanların işte bilgilerini, öğrencilerin bilgilerini ölçmede en iyi yöntemdir deyip arkasından da bunun gerekçesini söyleyin. Bunun neden böyle düşündüğünüzü söyleyin. Neden? Bir defa yani kişiyi, kişinin gerçekten o anlık olarak o bilgiyi sahip olup olmadığını bu şekilde test ederek öğrenebilirsiniz diye bir gerekçe bildirebilirsiniz. Veya bu görüşe katılmayabilirsiniz. Tam tersi de olabilir. Dersiniz ki hayır, hangisi kolayınıza gelecekse onu seçmek lazım. E, sınavlar en iyi yöntem değildir. Kişi belki çok iyi bilgiye sahiptir. Ancak sınavda yeterli performansı gösteremeyebilir. Bunun da mesela heyecan gibi, o sırada odaklanamama gibi veya başka aklımıza gelemeyecek dış bir takım sebepler veya içsel bir takım sebeplerden yapamayacağını söyleyebilirsiniz. İşte bu giriş paragrafının sonunda yazacağınız cümle, son cümle sizin tez cümleniz olacak. Bunun İngilizcesi thesis statement'tır. Thesis statement sizin essay'inizin bel kemiğidir. Bu bel kemiğiyle kastedilen nedir? Siz giriş paragrafının son cümlesinde bu tez cümlesini yazdınız ya, sizin değerler, sizi sınav, sizin sınavınızı değerlendirecek hoca o tez cümlesine bakacak ve diyecek ki ha tamam, bu öğrenci bu görüşte. Şimdi gelişme paragraflarında biz buna İngilizce body paragraf diyoruz. Bunları açacak. Ne olduğunu açıklayacak. Siz dolayısıyla arkasından bu görüş neyse, hangi tarafta görüşünüzü belirttiyseniz onu gelişme paragraflarında açıyorsunuz. Genelde bu body paragraflar dediğimiz hani iki tane olur. üç yüz kelimelik bir essay'de iki tane olması idealdir. Bu iki gerekçeyi neden böyle düşündüğünüzü birinci paragrafta ve diğer paragrafta açıklarsınız. Açıklarken de örnekler verirsiniz. Bunu destekleyici ifadeler kullanırsınız. Tüm bunları yaparken İngilizce düzeyinizin B iki civarında olmasına özen gösterirsiniz. Bir de tabii ki bağlaçlara dikkat edersiniz. Yani kelime zenginliği, gramer, bunlar tabii dikkat etmeniz gereken kriterler. Ama temel itibariyle yapmanız gereken, izlemeniz gereken yol budur. Sonra da en sonunda da conclusion bölümünde, sonuç bölümünde tüm yazdıklarınızı toparlarsınız. Giriş paragrafında yazdıklarınızı, gelişme paragrafında yazdıklarınızı özetler niteliğinde bir yazıyla conclusion'a gelirsiniz, sonuca gelirsiniz ve essay'inizi tamamlarsınız. İzleyeceğimiz yol bu. Burada hemen şuradan başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi Sınavın şey kısmına geçiyorum. Konuşma kısmına geçiyorum. Konuşma bölümünde ne gibi sorular geliyor, ne gibi bilgiler verilmiş onları paylaşacağım şimdi sizle. Şöyle büyüterek ilerleyelim. Burada hem İngilizce hem Türkçe olarak verilmiş, açık bir şekilde verilmiş gördüğünüz üzere. Bir öğrenci konuşma sınavı oturumunda bir öğrenci ve iki öğretmen bulunur. Genelde şöyle olur. Hani bir öğretmen orada şey yapar, not veren dinleyici kısmında olur. Bir öğretmen de orada interlocutor dediğimiz burada öğrenciyle o rolü paylaşarak o öğrencinin konuşmasını sağlar. Genelde şöyle başlar. Bir warm up verilir. Yani warm up dediğimiz ısınma. İşte merhaba, nasılsın, memleket neresi e, şeklinde başlar bu. Kendi memleketinden, ailenden bahsetmeniz istenir. Neden o bölümü seçmeniz istenir. Bunlarla ilgili de hazırlık yaparak girmek çok işe yarar. Arkasından da onlarla ilgili konular gelir. Şimdi burada bakalım ne istiyor? Öğrenciye sorular sorarak yönlendirip oturumu yönetmekte sorumludur. Buradaki soruların ne olduğu ile ilgili yani soru listesi göremedim ama belki ben görememişimdir. Eğer siz ulaştıysanız aşağı yorumlara yazarsınız. Diğer arkadaşlarınıza katkı sağlamış olursunuz. Ama genel itibariyle şöyle bakalım soru, evet altı tane işte ısınma sorusu. Isınma sorusu az önce söylediklerim. Diğer sorular da genel itibariyle yani görüşünüzün sorulduğu sorulardır. Böyle çok inanılmaz böyle hani şey sorular olmaz bunlar başlangıçta. Genel sorular olur böyle hani. Arkasından da onlarla ilgili bir takip eden follow-up question denir bunlara. Onunla ilişkili sorular sorulmaya devam edilir. Burada yapmamız gereken şey şu. Bir defa ısınma sorularıyla ilgili yani zaten işte siz kimsiniz, aileniz, okulunuz gibi sorular gelecek. Hangi yemeği seversin, işte spor gibi bir takım şeyler gelecek. Bunlarla ilgili mutlaka hazırlık yapın. Yani sınavı geçme iddiasındaysanız tabii ki. Arkasından da gelecek sorular bu gibi sınavlarda böyle çok fazla yerde bulabilirsiniz. Yani işte şunu tasvir et, aklıma gelenleri söylüyorum. Mesela geçenlerde benim girmiş olduğum bir sınavda çıkan bir soru. Yani describe an ideal işte workplace, yani ideal bir çalışma ortamını tasvir et gibi. Bu biraz belki zorlayıcı gelebilir size şu anda ilk baktığımız zaman. Veya işte çalışan mı olmak istersin yoksa işveren mi olmak istersin gibi bir soru gelebilir. Bu gibi sorular gelir. Ama tabii konu bütünlüğü içerisinde gelir. Yani böyle çok bağımsız bağımsız bir anda bunu söyleyip bir anda başka bir şey gelmez. Mesela siz bunlarla ilgili bir şey hazırlamak, yani bir nasıl diyeyim, önceden bununla ilgili hazırlık yapmak, görüşünüzü söyleyip arkasından desteklemek onu çok işe yarar. Bunlarla ilgili çok fazla teknik var ama işte konumuz olmadığı için hani size bunu ben anlatmayacağım. Belki sadece proficiency speaking sınavlarında nasıl bir yol izlenir gibi bir şey yapılabilir ama her okulunda farklı soru tipi olduğu için buna belki şimdi size söylerken, <laughs> sesli düşünürken kendi kendime bir anda hem karar veriyor hem de kararımdan vazgeçmiş oldum.
Değerlendirme kriterleri dediğimiz rubrik vardır. Orada hoca elinde bakar sizin telaffuzunuza, işte kullandığınız dil bilgisi yapısına, akıcılığınıza gibi kriterler var. Burada verilmişti zaten. Görüldüğünüz üzere işte konuyu yakalama, anlı, anlıyor musunuz, anlamıyor musunuz? Buradaki işte ne kadar doğru yanıt verdiniz, işte dilin zenginliği, kullandığınız ifadeler, bunlar sizin puan almanızı sağlayacak unsurlar. Sonra geldik, bu konuşma kısmı da bitti. Bir de Erasmus'la ilgili konuşacağım. Düzey belirlemeden bahsetmeyeceğim. Düzey belirleme zaten sınavda hani girip orada elinizden gelenin en iyisini yapıp yani hakkınız olan doğru, sizi doğru e, sınıfa yerleştirmek için kullanılan bir sınavdır. O sınava mutlaka girin. Burada tabii ki ben hani okulun hocası değilim. Burada hani bunları size mutlaka girin, mutlaka şey yapmayın gibilerinden tavsiye niteliğinde şeyler söylemek pek doğru olmaz ama şu açıdan söylüyorum. Bir defa okul yönetimi için, hocalarınız için, sizin için, yani sınıftaki arkadaşlarınız için düzeyin doğru olması çok önemli. Yani düzey belirleme sınavına girerken aslında birden fazla insana iyilik yapıyorsunuz. Bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Yani ondan sonra o sınıfı değiştirmek, o, o başka bir sorun oluyor. Siz o bir sınıfa alışıyorsunuz. Düzeyiniz doğru değil ama o sınıftan gitmek istemiyorsunuz. Orada arkadaşınız oluyor falan. Yani çok enteresan şeylerle karşılaştığınız için geçmiş yıllarda bunu bildiğim için de o yüzden düzey belirleme sınavına girin. Hakkınız neresiyse oradan, düşükse düşük, ilerisi ileri. Yani şunu da demeyin. Ya aslında ben İngilizce görmüştüm ama ben sıfırdan başlamak istiyorum. Yani yok böyle bir şey. O zaman da o zaman sıfırdan başlıyorsun. Bu sefer de senin için iyi olmuyor o sınıf. Dolayısıyla sen neresiyse oradan başlaman gerekiyor. O yüzden düzey belirleme sınavında mutlaka girmenizi öneriyorum. Hatta şiddetle öneriyorum. Şimdi bir son olarak da bu Erasmus ve Mevlana sınavlarından bahsedeceğim ve ondan sonra tamamlayacağız. Eğer buraya kadar yani yeterlikle ilgili bilgi almak istediyseniz, Erasmus'u düşünmüyorsanız, Mevlana'yı düşünmüyorsanız bir like yapıp arkasından videodan ayrılabilirsiniz. Teşekkür ederim <laughs> izlediğiniz için. Erasmus'cular toplanın, yurt dışına gidiyoruz. Mevlana, Mevlana'cılar. Burada ilk etapta Choose the Best Option dediğimiz bölüm var. Üç şıklı. O kadar zorlayıcı değil. Aslında yurt dışına gidecek öğrenciler için daha zorlayıcı olmasını düşünebiliriz. Yani şimdi kızmayın <laughs> bana ama gerçekten böyle. Orada sonuçta iletişim kuracaksınız, yazacaksınız, dinleyeceksiniz, ders takip edeceksiniz. Böyle düşünürsek daha zorlayıcı olması iyi olur diye düşünüyorum. Bu, bu kişisel kanaattir. Yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki kelimelere baktık. Kelimelerin nasıl kullanıldığını, birlikte kullanımlarına bakmak gerek. Daha önce söylemiştim miydim bunu? Collocation, birlikte kullanımlar önemli. Yani unimaginative, resourceful, compassionate nasıl kullanılıyor? Onlara bakmamız gerekiyor. Aynı şekilde diğer kelimeler için de öyle. Sonra cloze test dediğimiz bölüm geldi. Cloze test'te bağlaçlar var dikkat edeceğimiz. Bakın unless, however arka arkaya geliyor. Fiiller var. İşte bu e, something'ler, nothing'ler, o ifadeler. Gene fiillerin tense'ler uyumlarına bakmamız gerekiyor. Bunlara nereden bakabilirsiniz? İşte O kadar şey değil ama Y D S, yokdil gibi sınavlarda bu açık kaynak hemen ulaşabilirsiniz. Yani format bu şekilde ama orada beş şıklı, yani burayla hiç kıyaslanamayacak kadar, yani format olarak uygun. Onun dışında proficiency kitaplarında bakabilirsiniz. Onun dışında kendi düzeyinizi görmek için bizim web sitemizdeki sınavları yapabilirsiniz. Yani proficiency sınavını yapabilirsiniz çoktan seçmeli. Diğer başka takım sınavlar da var. Onları da yapabilirsiniz. Hani aslında çok sayıda sınav var. Hani orada hangi formatı, şimdi bahsettiğim formatlara uygun çok sayıda sınavdan size uygun olanı seçebilirsiniz. Devam ediyorum. Burada choose the correct option, translation. Ha, çeviri sorulmuş burada. Evet, evet, çeviride çok rastladığım bir, bir şaşkınlığımı <laughs> sizle paylaşmış oldum şu anda. E, çeviri çok, yani proficiency sınavlarında, böyle Erasmus sınavlarında çok rastladığım bir sınav e, soru tipi olmadığı için böyle bir e, şaşkınlık yaşadım. Geçti şaşkınlığım, <laughs> sakin olabiliriz. Burada çeviri sorularında da nasıl bir yol izleyeceğinizi ben bir seri hazırladım. Bak şimdi aklıma geldi. Böyle şey cümle cümle çeviri diye. YouTube'da bulabilirsiniz. temadil nokta com'da bulabilirsiniz. Hani oradan o çeviriler bayağı bir işinize yarar. Yani bu sınavları böyle ciddiye alarak yurt dışına gitmek gibi, orada eğitim görmek gibi niyetiniz olanlar mutlaka oraya baksınlar. temadil nokta com'a üye olduğunuz zaman orada o çeviri derslerini göreceksiniz. YouTube'da da görebilirsiniz. Sonra choose the correct option diye bir bölüm geldi. Cümle tamamlama var bu sefer de. I like chocolate dedi. Nasıl makul bir şekilde tamamlayacağız. Bununla ilgili çok fazla söyleyeceğim bir şey. Bunlar hepsi aynı mı? Choose the correct option markers. But evet. Yani sadece hem formatı örneği göstermek için yapılmış sanırım. Evet. Sonra e, okuma bölümü geldi. Okuma bölümünde ilgili olarak e, on sekizinci soruda yazının tamamını okumamız gerekecek. Eğer what does the writer say diyorsa yazının tamamı. on dokuza baktığımız zaman da direkt mesela understand the goal of the organization, yani organizasyonun e, şeyleri, neleri, hedefleri. Mesela parça içerisinde bul onu, organizasyon hedeflerinin altını çiz. Zaten cevabı buldun gibi düşün. Ondan sonra al oradaki cevabı, şıklar arasında bak hangisi birbirine böyle oturuyor, işaretle geç. Yapacağımız şey bundan ibaret. Tabii ki de birebir aynısı olmayabilir. O zaman ne yaparsınız? Hani eş anlamlarına bakarak ya da farklı nasıl ifade edilebilir onlara bakarak e, cevabı bulabilirsiniz. Aynı şekilde yirmi de içinde söylediğim aynı şey, yirmi bir için de aynı şeyi, yirmi bir için de aynı şeyi söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Good follower. yirmi bir içinde good follower'ı bulursun. Yani iyi bir takipçi. Burada belli ki konu işte lider takipçiden bahsediyor. Dolayısıyla takipçiyi orada bulursun. İyi bir takipçinin özelliğini, özellikleri belki birden fazladır orada. Hepsini çizersin. Bir tanesi şıklarda vardır. İşaretlersin. Diğer parça geldi. Parçada içerisinde evet spesifik sorular var. Aynı yirmi ikide olduğu gibi. Direkt oradaki Amerika'yı ziyaret eden kişileri bulduk. Oradan sonra onunla ilgili bilgiyi verdik. yirmi üç için de aynısı geçerli. yirmi dört için de aynısı geçerli. yirmi beşte imply diye bir kelime geçmiş. İma ediyor. Parça içerisinde direkt geçmiyor. İma ediyor anlamına gelir bu. Okuduğunu, işte ne derece anladığını e, ölçmeye yarayan bir soru tipidir bu da.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey göremedim. Bununla ilgili hemen şu okula tekrar döneyim. Düzey belirleme sınavını dediğim gibi hani göstermiyorum. Sadece girip zaten görmeye çalışın. Buradaki amaç sonuçta geçmek değil, gerçekten düzeyinizin ne olduğunu görmeniz. Dediğim gibi bizimle ilgili olarak da yani web sitemizdeki sınavları yapabilirsiniz. Hemen şuradan, şurada kayıt ol bölümü var. Burada ücretsiz kayıttır. Sınavlar da ücretsizdir. Orada seviye tespit sınavlarını yapabilirsiniz. Diğer bilgilere bakabilirsiniz. Evet, sınavı hazırlayan hocalarımızın ellerine sağlık. Sınava girecek öğrencilere de başarılar diyorum. Hoşça kalın.